Burası bir çeltik tarlasıydı. Çeltik su içerisinde yetişen bir bitki. Çok zor koşullarda üretimi yapılıyor ve kuraklık bu yıl çok etkiledi dünyayı. Türkiye'de de son 2 yıldan beri uygulanan politikalar gereği çeltik üreticileri çok mağdur oldu. Bu sene 250 bin dekar az ekildi. Ondan dolayı fiyatlar biraz yükseldi. Bu son derece sevindirici. Ama hükümete gelince bugün itibariyle gümrük vergileri sıfırlandı. Çeltik'te gümrük vergisi %34. İşlenmiş hali olan pirinçte %45. Şimdi ithalat yapacağız. Halbuki daha üreticinin elinde bir miktar çeltik olduğunu biliyoruz. Bırakın fiyatlar biraz daha yükselsin. Üreticimiz kazansın. Tabii ki marketlerde pirinç fiyatından da tüketiciler muzdarip oluyor. Ancak onu da hükümetin düzenleyeceği politikalarla, gelir arttırıcı politikalarla düzenlemek gerekirken başka ülkelerden pirinç ithal edilmesi, gümrük vergisinin sıfır olarak uygulanması son derece yazık, günah. Çünkü neden? Gerçekten zor koşullarda üretim yapılıyor. Su içerisinde yetişiyor. Yerlerde yılanlar var, kurbağalar var, yukarıda sinekler var, böcekler var. Çeltik çok zor yetiştirilen bir bitki ve verim düşüklüğü olduğu zaman da üreticinin bütün mal varlığı gidebiliyor. Bu nedenle özen gösterilmesi lazım. Gümrük vergilerinin sıfır olarak değil de var olan durumda %34 ve %45 olarak uygulanması son derece uygundur. Ve hükümet bugün açıkladığı kararnameyle Ağustos ayına kadar sıfır gümrük vergisiyle bu işi götürmek istiyor. Bu da son derece yanlış.